Bugün ev yapımı harika bir pizza tarifimiz var. Bir paket yaş pakmayaya 1 su bardağı sıcak su, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı zeytinyağı, 3 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ederek pakmayamız eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Yoğurduğumuz hamuru yaklaşık yarım saat üzerine havlu koyarak bekletiyoruz. Kabaran hamurumuzu masada merdane yardımıyla açarak yağlanmış tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine önce sıcak su ve salçayı karıştırarak yaptığımız sosu döküyoruz. Ardından üzerine sucuk, mantar, kırmızı biber, domates, zeytin, mısır ve son olarak da kaşar peynirini ilave ettikten sonra 180 derece fırında 45 dakika pişiriyoruz. Siz dilerseniz farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Pizzamız hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.